Photoshop'ta iki fotoğrafı birbiriyle kaynaştırmak çok kolay ve çok zevklidir. Örneğin bu pas dokusunu alıp bu suratla kaynaştırdığımda ortaya çok farklı görüntüler çıkabiliyor. Bunun için önce iki fotoğrafı açalım ve e, bu işlemi gerçekleştirelim. Kapatıyorum. Ekranıma iki defa tıklıyorum. Burada Photoshop Online Eğitim klasöründe film afişi yapımı klasörüne çift tıklıyorum ve burada harmanlama klasörünün içine girerek adam fotoğrafını ve kontrol tuşuyla tıklayarak pas fotoğrafını seçip açıyorum. İki fotoğrafı yan yana görmek için Window, Arrange, Two Up Vertical'ı kullanabilirsiniz. Bu fotoğrafı bunun üstüne atmak için muhakkak taşıma aracında olmanız gerekiyor. Tutuyorum, fotoğrafı buraya atıyorum. Şöyle yerleştirdim. Artık bunu kapatabilirim. Bu fotoğrafı biraz daha büyütmem gerekiyorsa kontrol T kısa yolunu kullanarak ya da Edit, Free Transform komutunu kullanarak bu büyütme küçültme fonksiyonunu açabilirim. Alt bölümden tutup biraz genişlettiğim zaman tam yüzü kaplıyor. İki defa tıklayarak onaylıyorum. Şimdi Layer bölümünden harmanlama kiplerine gidiyorum. Eğer ki bulunduğunuz katmanda, e, örneğin bunun ismini değiştirelim. Buraya pas yazalım. Bulunduğunuz katmanda harmanlama kipi normalde ise hiçbir değişiklik olmaz. Ben normali buradan Darken yapıyorum. Burada Darken fonksiyonunu kullanarak bulunduğu fotoğrafı ve bir altındaki ya da onun altındaki fotoğrafları kaynaştırıyor. Biz burada Darken yerine Multiply de seçebiliriz. Eğer ki scroll tuşunuzu bu bölümdeyken e, çekerseniz bu şekilde diğer harmanlama kiplerini de görebilirsiniz. Burada overlay gayet e, güzel bir görüntü ortaya koydu. Örneğin buraya tıkladığım zaman bu bölüm ışıkla ilgili olan bir bölüm. E, bu en alt bölüm renkle ilgili olan bir bölüm. E, bu üst bölüm ise biraz daha renklerin sert geçişleriyle ilgili ve ışıkların sert geçişleriyle ilgili olan bölüm. Örneğin Darken e, ya da Multiply arasındaki şu şekilde farkı görebilirsiniz. Her fotoğrafta farklı efekt kullanılabilir. Ben burada bunu kaldırıyorum. Pası siliyorum ve diğer fotoğrafı açıyorum. Sağ klik, Open Document. Burada kuru toprak JPEG fotoğrafını açıyorum.
Bu fotoğrafı buraya almanın bir yöntemi daha var. Taşıma aracındayken basılı tutup bu fotoğrafın bulunduğu yere sürüklersem ve tekrardan buraya bırakırsam fotoğraf gelir. Burada da harmanlama kiplerini kullanalım. Örneğin şöyle normali multiply yapabilirsiniz. Ya da değiştirelim. Color burn. Birçok korku filmi efekti buradan bu şekilde verilir. Overlay e, değişik bir sonuç verdi. Eğer efekt çok fazla uygulandıysa opacity değerini düşürebilirsiniz. Bu şekilde farklı bir e, görüntü ortaya çıkar.